Merhaba, ben Erkut Ozen. Bizimle birlikte Perge Antik Kenti'ni gezenler hatırlayacaklardır. Plancia Magna'dan bahsettik. Onu araştırırsanız internet üzerinde alacağınız bilgilerin birçoğunda işte tarihin ilk belediye başkanı, kadın belediye başkanı vesaire şeklinde bir takım detaylara ulaşacaksınız ama Plancia Magna'yı anlatmak için ciddi anlamda sığ bir tanımlama. Çünkü Plancia Magna aslında bundan daha çok fazlasını hak eden çok önemli bir karakter. Özellikle Perge Antik Kenti gezisi videosunu izleyenler hatırlayacaklardır. Orada bahsettiğim unvanlarla Perge Antik Kenti'ne çok önemli eserler bırakan Plancia Magna'yı biraz daha iyi tanımak için, hatta ondan bahsedilen kısmı daha iyi anlayabilmek ve onu en azından o dönemde nasıl tasvir edildiğini görmek için nereye geliyoruz? Tabii ki Antalya Arkeoloji Müzesi'ne. Antalya Arkeoloji Müzesi dünyanın en önemli arkeoloji müzelerinden biri sayılıyor. Hep beraber içeriye bir göz atalım ve Plancia Magna'nın heykelini de göstererek küçücük kısa bir hafta sonu gezintisi yapalım. Artemis Rahibesi, kentin kızı, kentin rahibesi gibi ünvanlarla anılan Plancia Magna'nın nasıl bir tasvire sahip olduğunu, o dönemlerde nasıl gözüktüğünü yapılan büstünden, heykelinden görmek için Antalya Arkeoloji Müzesi'ne geldik ama Antalya Arkeoloji Müzesi tabii ki Plancia Magna'dan ibaret değil. İçerisinde çok daha farklı şeyler var ve de işin güzelliği Antalya Arkeoloji Müzesi ya da şimdiki adıyla Antalya Müzesi haftanın her günü açık bir müze. Bu çok önemli bir şey çünkü Türkiye'nin e, genelde biliyorsunuz müzeleri genel anlamda pazartesi günleri kapalı oluyor. Ve Antalya Müzesi haftanın her günü, pandemi dolayısıyla biraz kısıtlı saatler ama sekiz otuz on yedi otuz saatler arasında şu anda en azından açık. Daha sonra internet sitesinden aşağıya bırakıyorum adresini. Oradan güncel bilgileri de takip edebilirsiniz.
Evet, kentin en üst düzey yöneticisi, Artemis Rahibesi, Tanrılar Anası Rahibesi, İmparator Kültü Baş Rahibesi gibi ünvanlarla anılan Plancia Magna'nın ne kadar önemli bir kişi olduğunu Antalya Müzesi'nde sergilenen eserlerden bir tanesi, en azından ulaşılan eserlerden bazılarının arasında yer alan Plancia Magna heykeliyle de anlıyoruz. Şöyle bir özelliği var. Tabii ki kent e, Plancia Magna'ya teşekkürlerini, minnettarlıklarını bildirmek için bir takım yazıtlar, e, kitabeler, e, bir takım heykeller, büstler bırakmışlar. Onlardan, yazıtlardan bir tanesi Plancia Magna öldükten yetmiş sene sonrasına ait olmasına rağmen e, hatırlandığını gösteriyor. Yani Plancia Magna gerçek anlamda o dönemde önemli bir karakter Perge kentinde. E, Perge gezisinde de anlatmıştım. Videoyu isteyenler hemen şuradaki linkten veya aşağıya bırakacağım linkten izleyebilirler Perge videosunu, Perge gezintisini. Ee, en azından hafta sonu evinizden çıkmadan nefis bir arkeolojik alanda iyi bir gezinti yapmak istiyorsanız mutlaka bir bakın. Antalya'da gezilecek yerler arasında en önemli noktalardan bir tanesi Perge Antik Kenti'ydi ve orayı birlikte turlamıştık. Nasıl bahsetmiştik? Plancia Magna'nın babası Plancius Varius'tan bile Plancia Magna'nın babası olduğundan dolayı isminin çok fazla kayıtlarda geçmesinden bahsetmiştik. Oysa ki adamcağız hem senatör hem çeşitli şehirlerin yönetiminde bulunmuş bir vali, valilik yapmış daha doğrusu belirli yerlerde ve yine Perge Antik Kenti içinde önemli bir karakter. Çünkü Perge Antik Kenti'nde belirli periyotlarda yapılan özel oyunların da sponsoru olmuş Plancius Varius. Ama tarih onu nasıl adlandırıyor, tarih onu nasıl tanımlıyor? Plancia Magna'nın babası olarak tanımlıyor. İşte Plancia Magna gerçek anlamda önemli bir karakter olduğunu buradan da dünyanın her tarafına ilan ediyor. Kentin önemli karakterlerinin neden önemli olduğunu bahsetmeye çalıştım. Öncelikle bunların zengin aileler olduğunu söylemek gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de ünlü Plancil Vari ailesi. Plancia Vari ailesi öylesine ünlü ki Perge kenti günümüzde neredeyse tüm hikayeleriyle onların üzerinden anlatılıyor. Bu aile milattan sonra birinci yüzyıl civarında İtalya'dan göç ediyor.
Anadolu taraflarına geliyorlar. Öncelikle Galatya bölgesinde yaşadıkları düşünülüyor. Oralara yerleşiyorlar. Daha sonra Plancii Vari ailesi Perge'ye geliyor ve milattan sonra birinci. ikinci yüzyılda ciddi anlamda söz sahibi olmaya başlıyor. İlk ailenin reislerinden bir tanesi Marcus ismini taşıyan Plancii Vari ailesinin ilk kuşak temsilcisi olarak Perge'de en önemli karakterlerden biri. İmparator Neron zamanında Marcus Plancius Vari önemli bir karakter olarak karşımıza çıkıyor ve bu dönemde başkentin temsilcilerinden biri olarak isimlendiriliyor. Daha sonrasında İmparator Vespasianus döneminde de prokonsül olarak Bitinya eyaletinin prokonsülü olarak karşımıza çıkıyor. Marcus Plancius Vari'nin bugüne kadar Perge'ye bıraktığı bir esere rastlanmasa da dokuz yılda bir gerçekleştirdiği bir festival olan Varius Festivali'nde kentin bir bayram yerine döndüğü biliniyor ve Varius Festivali'nde çeşitli yarışmalarda çeşitli ödüller, çeşitli kahramanlar, başka kentlerden gelen insanların bu yarışmalarda yarışmak için bu kenti ziyaret ettikleri biliniyor. O yüzden de Marcus Varius yine önemli karakterlerden bir tanesi. Ancak sadece bu kadar mı? Hayır. Marcus Plancius Varius'un bir kız bir de erkek çocuğu oluyor. Bunlardan erkek olan çocuğu hakkında Plancia Magna'nın erkek kardeşi, babası Marcus hakkında da Plancia Magna'nın babası olarak bahsedildiğinden dolayı bu çeşit bilgilerimiz var. Plancia Magna, Perge'nin en önemli kahramanlarından bir tanesi. Kentte çok büyük bir üne sahip. Hem kutsal hem de kentin gelişmesi açısından bir takım kentte gerçekleştirdiği zenginliklerle, kenti güzelleştirmek adına yaptığı eserlerle çok sevilen bir karakter olmuş Plancia Magna hakkında çok fazla efsane anlatılıyor. Plancia Magna'nın kentin kızı, Artemis'in kızı, Artemis rahibesi gibi kutsal ünvanları da var. Bu kutsal ünvanlarla birlikte Plancia Magna en fazla Perge hakkında bilgi sahibi olmamızı sağlayan karakterlerden bir tanesi. Plancia Magna öylesine ünlü bir karakter ki hakkında bilgi sahibi olduğumuz ailesi Plancius Vari ailesinin ilk yerleşenlerinden, en önemli karakterlerinden biri olan babasını Plancia Magna hakkında anlatılan yazılardan, kitabelerden, ondan bahsedilen kaynaklardan dolayısıyla haber alıyoruz. Hemen karşımızda Helenistik kulelerin ortasında bir tak var, bir anıt var. Hadrianus anıtı ve bu da Plancia Magna tarafından yaptırılan önemli eserlerden bir tanesi. Öylesine görkemliymiş ki döneminde, şimdi size göstereceğim o döneme ait olan çizimlerini. Gerçekten o dönemde bu kente girdiğinizde karşınıza böyle bir eser çıktığında hayranlık duymamak elde değildir diye düşünüyorum. O dönemde de yirmili yaşlarda evli bir kadın olarak parasını hem hayır işlerine hem de özel konumunu dini yapılara aktardığından dolayı kente bıraktıkları hep minnetle anılmış. Şimdi Plancia Magna'nın Antalya Müzesi içindeki heykeline de bir bakalım. Sürekli olarak buradan Antalya Arkeoloji Müzesi olarak bahsettim ama aslında Antalya Müzesi ağız alışkanlığı işte. O şekilde gelip gidiyor. Dünyanın en iyi arkeoloji müzelerinden biri olması dolayısıyla belki de ağzımda böyle bir tabir kalmış. Antalya Müzesi'ni şimdi içeriden neyle? Müze kartımızla neyi görmeye gidiyoruz? Plancia Magna'yı.
İşte Plancia Magna heykeli. Marcus Plancius Varus'un ve kentin kızı Artemis Rahibesi üçüncü kez Demiurgos olan yaşamı boyunca Neter Theon rahibesi.